Kamuda çalışan işçiler 2025 yılı toplu iş sözleşme sürecinde karşılanmayan taleplerine, ücret artışlarına ve hak kayıplarına dikkat çekmek amacıyla Cumhuriyet Meydanı'nda eylem yaptı.
Biz buraya emeğimizin hakkımızı almaya geldik. Sadaka dilenmeye gelmedik. İnşallah, inşallah hakkımızı alacağız.
Söke söke alırız, işçiyiz, haklıyız, söke söke alırız.
Artık yeter, sabrımız taştı. Biz kamuda çalışan işçiler olarak 2025 yılı toplu iş sözleşmesi sürecinde karşılanmayan taleplerimiz, ücret artışımız ve haklarımız için verdiğimiz mücadeleden asla vazgeçmeyeceğimizi her fırsatta dile getirdik. Geçtiğimiz hafta 81 ilde iş yerlerimizin önünde bildirimizi okuduk, uyardık, çağrıda bulunduk. Dedik ki geçim derdi büyüdü. Bu teklif toplu sözleşme değil, toplu oyalamadır. Eylem planımız doğrultusunda bir adım daha atıyoruz. Alanlardayız, meydanlardayız, kitlesel olarak sesimizi yükselteceğiz.
İşçiyiz, haklıyız, söke söke alırız.